Mantarların şarkı söylediğini duydunuz mu hiç? Yağmur yağdığında bütün mantarlar koro şeklinde şarkılar söylerler. Bugün de hava yağmurlu. Sabahtan beri şip şip yağıyor yağmur damlaları. Ha yağdı, ha yağacak diye bekliyoruz ama henüz bardaktan boşalırcasına yağmur yağmadı. Şimdi bulutlardan yağmaya başladı şakır şukur. Nasıl güzel yağıyorsun yağmur. Toprağın üzerine düşerken topraktan yayılan o koku, bolluğun ve bereketin kokusu. Yeşilliklerin altında, ağaçların köklerinde uyuduğumuzu zannetmeyin. Bizler de duyuyoruz yağmur damlalarını, toprağın kokusunu, o mis kokuyu içimize çekiyoruz. İşte bu yüzden yağan yağmura ritim tutar ve şarkılarımız başlar koro şeklinde. Devamı mı? Daha sonra.